Buyurun, afiyet olsun. Oh. Ah, hoş geldin Zeyno, merhaba.
Hoş bulduk.
Canım.
Kalabalığız bayağı.
Hem de nasıl, gelirken bahçeyi görmedin mi? Havalar güzelleşti ya, oturacak tek bir sandalye bile yok. Aa, az önce de bir o kadar müşteri kalkıp gitti.
Deme ya. E, o zaman süperiz çak.
Evet. Süperiz. Aa, aa süperiz de. Sende başka bir şey var bugün.
E, şey, rujumu değiştirdim ondan herhalde.
Yok yok, öyle rujla falan ilgili değil. Böyle bir gözlerin pırıldıyor, böyle bir ışık var, bir değişik bir enerji, bir... Ay aşk bu, aşk.
E, ay ne alakası var Betüş'cüm ya? Aşk falan hani... Aman yani senden de hiçbir şey saklanmıyor gerçekten ha.
Ne değişti dünden bugüne?
E, vallahi çok şey değişti aslında.
Hmm.
Sen tahmin et bakalım.
Ay ben nasıl tahmin edeyim canım?
E, bayağı tahmin et. Sen, e, hislerin kuvvetlidir senin. Sen, sen tahmin et bakalım kim olduğunu.
Yok, o değildir.
Kim değildir?
O değildir.
Ya o değildir dediğin kim işte, söylesene.
Sen söyle.
Ya böyle böyle sıkıştırmasana beni. Senin aklından geçen doğru kimse. Sen söyle bakayım bir. Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle kim?
Tamam, söylüyorum. Avni Bey.
Ay evet o. Ha, çok pardon, pardon. Evet, siparişi getiriyoruz. Pardon. Pardon. <laughs> Ay Betüş. Ay Betüş nasıl bir adam bu?
Efendim.
Ay ay Allah'ım nasıl centilmen, nasıl eksantrik, ay nasıl hoş, entel, dantel. Ay ya Rabbim nasıl bir adam bu böyle? Ay yani karısında da affedersin hiç akıl yokmuş. Tanımam etmem ama böyle bir adam bırakılır gidilir mi böyle zamanda? Ha? Yapışacaksın, bırakmayacaksın. Yani bana hislerini açtı biraz. Yani ben de öyle bir vereyim, ya, ya şans vereyim diyorum. Ee, aslında kafamda okeyledim, okeyledim de... Yani öyle biraz naz yapıyorum gibi davranıyorum da yani işte. <laughs>
<laughs> İyi. İnşallah çok mutlu olursunuz.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Bakar mısınız?
Bakarım, bakarım. Aa, bakarım, bakarım. <laughs> Ben bir bakayım müşteriye o zaman. Buyurun.
Pastanız var mı acaba?
Pasta var. Buyurun. Ay buyurun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Betüş. Ay nereye hayatım?
Ee, ben çıkayım diyorum artık. Bir babam Anneme bir uğrayacağım da.
Tamam canım, selam. Aa, ay Dudu teyzeye bir şey mi? Hasta falan mı oldu?
Yok canım yok, hiçbir şey yok. Gayet sağlıklı maşallah. Sabahleyin konuşmuştuk da biz, ben öğlen bir uğrarım demiştim. Onun için gideceğim. E, kafede tenha oldu artık, sen idare edersin ha?
Tamam tamam hadi merak etme sen. Aa, dönecek misin sonra?
Yok dönmem artık. Çocuklar gelir eve giderim oradan da.
Tamam canım o zaman hadi görüşürüz.
Aa, ama eğer Avni Bey falan gelecekse yani ben o zaman gelirim buraya tekrar.
Ay yani yok canım yani Avni e, ya Avni beni görmek istiyorsa gelir buraya, ben buradayım değil mi? Ya, e, ararsa da çalışıyorum filan derim yani. Hem öyle yok ne kadar yani koşup boynuna sarılmak istesem de yok öyle hemen yelkenleri suya indirmek. Biraz akıllı olmak lazım değil mi? Taktik yapmak lazım yani.
Tabii tabii öyle yapmak lazım. Öyle hemen bir anda olmaz ki değil mi? Hem belki Avni Bey senin düşündüğün kadar sana uygun biri değildir. Belli mi olur değil mi?
Ay, ya Betüş sana bir şey soracağım ama beni yanlış anlama tamam mı? Ya yani ben hisleri kuvvetli bir kadınım. Sen sanki böyle Avni ile benim ilişkim olamaz. Yani hiç böyle bir şey mümkün değilmiş. Biz birbirimize hiç yakışmıyormuşuz falan gibi davranıyorsun. Bak dilinin altında bir şey varsa ve bana söylemiyorsan gerçekten üzülürüm.
Yok, yok öyle bir şey yani dilimin altında falan bir şey yok. Sadece ya uzun zamandır yalnızdın da hani böyle önüne çıkan hemen biriyle iyi düşün diyorum. Yoksa tabii yani Avni Bey'le senin bileceğin bir iş. Yani iki kişi bir aşk yaşayacaksa kimseye söz söylemek düşmez değil mi?
Ay, ay ama Betüş çok tatlı ya. Gerçekten çok tatlı. Aa, evet boyu biraz kısa ama ben topuksuz giyerim öyle hallederiz yani o önemli değil artık. <laughs> Ay seni tutuyorum ben de. Hadi git Dudu teyzeye selam söyle.
Gideyim, hoşça kal, hoşça kal.
Tamam. Siz kapatın. Bozuk para koyun üstüne, soğuduktan sonra geleceğim. Tamam. Toplayayım şurayı. Ay vallahi dediğim gibi işte. Bak bu adama gerçekten çok büyük bir para gelecek ve seni arayacak. Sakın kaçırma, sakın kaçırma.
Ay, hiç umudum yok ama.
Yok yok, arayacak, arayacak. Bak dedi dersin. Ver bakalım. Bunu alıyorum uğur parası.
Al al.
<laughs> Ay senin isim neydi?
Zeynep.
Zeynep'ciğim. Aa benim de Zeyno.
Ne güzel adaşız.
Bakayım. Ay sen bir dilek tutmuşsun ama biraz zamanı var canım.
Var mı?
Yakınlarda böyle söz nişan falan atma gibi bir şey oldu mu?
Yok ben atmadım.
Ya o zaman bir yakınının olmuş canım. Ama bu yani nişan söz o atılan artık kimse yani. O adam var ya hayırsız. Bak burada kırk tane takla atıyor yani. Of! Yalnız zaten yani bu adamla olacak olursa bir anası var ki anası mı halası mı artık danası mı bilmiyorum. O çok çektirecek size. Yani şimdi kopmuşken bırak gitsin yani bu adam. Bırak gitsin.
Oh, havada bir Zeyno kokusu var. Aman da benim güzellerim. Aman da alın bakalım biraz suyunuzu. Hmm, çok güzelsiniz. Oh. Acaba Zeyno'yu arasam mı? Hı? Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, Allah! Arayacağım. Zeyno, Zeyno.
Allah Allah. Buyurun afiyet olsun. Ee, gençler nasıl, keyifler iyi mi? Ne bakıyorsunuz kıza öyle? Burası aile kafesi. Ayıp denen bir şey var canım. Geç şöyle sandalyeye bakayım. Geç. Aranızda muhabbet edeceksiniz. Tamam. Hadi bakayım. Bakmayın başka yere. Betüş kafe buyurun.
Bir siparişim olacaktı hanımefendi. Zeyno benim, Avni.
Ah, Avni.
Zeyno.
Ay ben şey... <laughs> heyecanlandım öyle birden senin sesini duyunca.
Sorma, ben seni ararken daha çok heyecanlandım Zeyno.
Ee, yani ne haber görüşmeyeli, iyi misin?
Yani seni görmeyeli yanıp tutuşmaktan başka iyiyim diyeyim. Zeyno, kül olmadan seni görebilir miyim acaba?
Ee, şey e, aslında e, çok işim var biliyor musun Avni yani... E, ama sen çık gel, gel görüşürüz yani, şey değil yani e, kafede zaten bomboş yani, e, İncin top oynuyor.
Aa, kaç kaç?
Ne? Ha, <laughs> sıfır sıfır berabere. Ay telefonda bile beni güldürmeyi başardın ya. <laughs> Sen gelsene, beraber maç yap. Aman maç diyorum, beraber sohbet ederiz.
Zeyno, hakem düdük çalar çalmaz oradayım.
Ay, ay. Betüş kafe buyurun. Tabii tabii, alıyorum siparişinizi.